Sıfırlar işin içine girdiği için dikkatli olmamız gereken bir soru. Şimdi bir de tekrarlı permütasyon da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yerimiz var. Şimdi ne söyleyeceğiz? Burada sıfırları başa getirmemek için bunları bir ele. Dolayısıyla 4 rakamdan biri buraya gelebilir. Geri kalan kısımlarda problem yok değil mi? Rastgele kalan 5, 4, 3, 2, 1 diye yerleştiririm. 4 çarpı 5 faktöriyel. Ancak sıfırlar kendi içinde yer değiştiremez. 2 faktöriyel. Tekrarlı permütasyon buydu değil mi? Üçler kendi içinde yer değiştiremez. Anlamsızdır. 3'lü 3 aynı şeyi oluşturuyor. Dolayısıyla burada 2 tane de 3 var. Bu yüzden 2 faktöriyele böleceğiz. Bundan sonra da 4'ler gittiği için doğru cevabımız 120 oldu, C şıkkı. Kaç tane çift sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi çift olduğu için hem 0 hem 2'yi dikkate almam lazım. Birincisi 0 burada önemli bir duruma sahip. 1 başa gelemez. 2 bir de sona gelebilir. O zaman 0'ı özel olarak değerlendirmem lazım. Sayma konusunda, sayma olasılık konusunda özel durumları ayrı değerlendirmek lazım. Tek bir hamleyle soruyu çözmeye kalkışmak durduk yere sıkıntı çıkartır. O yüzden ne yapıyorum? Basitle başlıyorum. 2 son basamağa gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayımız var. 2'yi yazdım. Bir tane buraya yazdım. Sonra 0'ı başa yazamam. Dolayısıyla ikilerden bir tanesini kullandım. Buraya 3 kaldı. Sonra artık geri kalan kısmı direkt böyle bodoslama yerleştiriyorum. 4 faktöriyel çarpı 3 diyorum. Sonra şuna dikkat edeceğiz. Yıldızlı durum. 2'yi burada kullandım. 2 artık burada kaldı. O yüzden ikiler tekrarlı olmayacak. Ama nasıl yani hocam, 2 tane 2 var. Sonuçta artık ben son durumdaki 2'yi yer değiştirebilir miyim? Yerinde sabit değil mi? Çiviledim bir nevi buraya son basamağı, birler basamağını. Diğer 2 istediği gibi özgürce buralarda bir yere yerleşecek. O yüzden buradaki ikiler artık birbiriyle yer değişmeyeceği için birisi olduğu yerde duruyor, diğeri de istediği yerde duruyor. O yüzden aralarında yer değiştirme şansları olmadığı için aman dikkat et, burada tekrarlı yok ama sıfırlar tabii ki bu arada kendi aralarında yer değiştirme ihtimali oluyor ve sıfırlar tekrarlı olduğu için yer değiştiremez kendi arasında. Bu yüzden sadece sıfırlar tekrarlı statüsündedir. O zaman buradan hangi sonucu çıkaracağız? Sorularda dikkat ederken, sorularda çözerken pardon. Sabitlediğimiz bir sayı varken diğeriyle artık tekrarlı olma ihtimali ortadan kalkıyor. Çünkü o sabitlediğimiz yer değiştiremez. Bundan sonra o zaman ilk durumumuzda ne oldu? 72 bölü 2'den 36 durum geldi. Gelelim ikinciye.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 0'ı son basamağa yazdım. Bir tane durum. Sonra 0'ı başa yazamam. O zaman elimde burada 4 sayı kaldı. Kalanları da böyle dümdüz yerleştiriyorum. 4 çarpı 4 faktöriyel. Şimdi yine aynı şey. 0'ı zaten buraya perçinledim. Sabit çivilenmiş vaziyette. O zaman kalan 0'ı ben istediğim gibi şurada değerlendirebilirim. Bunlar tekrarlı statüsünden çıktı çünkü aralarında yer değiştirme şansları kalmıyor. Böylece tekrara düşme şansları kalmıyor. Biri sabit duruyor. Ama ikiler kendi içinde yer değiştirebilir. Bu yüzden yani değiştirebilir derken değiştirme riski doğar. Doğal olarak bunların kendi içinde yer değiştirmesi anlamsızdır. Bu yüzden sadece ikiler tekrarlı permütasyona girer. Bundan dolayı 24 çarpı 2 48 oldu. Toplam durumumuz 36 artı 48'den 84 oldu. Buna dikkat etmeliydik. C şıkkı. İki takım maç yapmış. 5-3 yenmiş bir tanesi diğerine. Birini 5 gol atmış, diğeri 3 gol atmış. O zaman bu soru tekrar permütasyon. Ne alaka? Çünkü burada A, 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 A diyeyim. 5 gol attı. B, B, B 3 gol attı. Bunlar kendi içinde kaç farklı şekilde yer değiştirir? 8 faktöriyel bölü 5 faktöriyel 3 faktöriyel. Dolayısıyla burada takımların gol sıralamasına baktığım için önce A attı sonra A attı. Bak anlamsız oluyor değil mi? Önce A attı sonra A attı. Kendi içinde yer değiştirmesinin anlamı var mı? Hayır. Ama önce A attı sonra B attı. Maç 1-0'da 1-1 oldu. 2-0'da 2-1 oldu. Atıyorum 1-1'de 2-1 oldu. Bak burada önemli. Ama diğer durumda 1-0, 2-0, 3-0 devam ediyor. Kendi içinde yer değiştirmesinin anlamsız olduğu bir durum. Bu gol atmada böyle sanki 5 tane A, 3 tane B'yi sıralıyormuşuz gibi düşüneceğiz. Buradan da o zaman 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. Bir de 3 faktöriyelden 6'lar gitti, 5 faktöriyeller gitti. 56 oldu. D şıkkı geldi. K harfinden hemen sonra I harfi yer alır diyor. Doğal olarak burada şunu söyleyeceğim. K, I bir arada. K, I bir arada. K, I bir arada. Bir de R ve I'ye virgül attım çünkü onlar özgür. Dolayısıyla bak soruda K, I bir paket, bu K bir paket, K bir paket. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 harf oldu aslında. 5 faktöriyel. K, i'ler yani birleştirince K'ler aynı olduğu için bunlar 3 tanesi de birbirinin aynısı. Kendi içinde yer değiştirmesinin anlamı yok. O yüzden 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel diyeceğim. 120 bölü 6'dan 20 tane durum olacak. Örnek K, I, sonra R, Sonra Ki, işte sonra yine Ki ve şöyle I. Gördüğün gibi bunlar paket halinde olduğu için şunu da önemse. Artık buradaki I ile içeride K ve i'nin i'si arasında fark var. Niye hocam? Bir resim gibi düşün. Bu bir artık simge. Ki başlı başına böyle bir X gibi bir harf. Dolayısıyla oradaki i'nin içine girme şansı var mı diğer i'nin? Hayır. Bu bağımsız dururken öbürleri bağlı K'ya. Bu yüzden i'leri sakın bölü 4 faktöriyel yapma. Ne zaman biz bölüyoruz? Onu ezbere düşünüyorsunuz bazen ama kendi aralarında yer değiştirmemesi gerekenler olduğu zaman evet burada tabii ki bölüyoruz ve bölme sebebimiz de aslında biz yerleştirme yaparken bodoslama 4 faktöriyel yazdığımız zaman oradaki her şeyi kendi içerisinde yer değiştiriyormuş gibi düşünüyoruz. Ama yer değiştirmemesi lazım. O zaman tamam, o yüzden bölelim. Dolayısıyla K'nın yanındaki i'ler diğer i'nin yanına gidemeyeceği için, oradan kopamayacağı için yer değiştirmeleri de ihtimal dışı oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı oldu. 3 kişinin boyları aynı. Şöyle görelim o zaman. Mesela 3 kişi var. Nasıl ne kadar bilmiyoruz ama bunların boyları aynı. Şöyle yapayım daha doğrusu. Şu şekilde. Şöyle. Üçünün boyları aynı. Diğerleri böyle farklı boyda. Kaç insan vardı? 6 kişi. Evet, toplam 6 kişi var. Bunlar normalde boy sıralamasına göre kaç farklı şekilde dizilirdi? Hepsinin boyu farklı olsaydı sadece 2. En büyükten en küçüğe doğru sıralardım ya da en küçükten en büyüğe doğru sıralardım. Ancak bu 3 kişi boyları aynı olduğu için kendi arasında yer değiştirebilir. Bu yüzden 2 çarpı 3 faktöriyel. Yoksa boy sıralamasına göre, bak boy sıralamasına göre iki durum vardır. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe. Ancak boyları aynı olanlarda öyle bir sıkıntımız yok. Bu yüzden bu soruda buna dikkat etmeliydik. Doğru cevabımız 12 E şıkkı oldu. 5 kişi var. A, B, Ali Bartu, Asu, Buse, Can. Bu 5 kişiden birinci durum neymiş? Diyor ki Ali ile Bartu'nun, Ali'nin Bartu'nun önünde olduğu durum. Hemen şunu düşüneceksin. Bir insan birinin ya arkasındadır ya önündedir düz bir sırada yerleştiği zaman. Dolayısıyla yarı durumda Bartu önde olacağı için 60 tane durum var. Bak bu kadar basit. Yarı durumda da Ali önde olacağı için 60 tane durum var. İşte olay bu. Gelelim şimdi önemli duruma. Asu'nun Buse ve Can'la arada bir yerde olması. Bak. Asu, Buse ve Can'ın arasında bir yerde olacak. Örnek görüntü. X, Y insanları. Asu, şuraya Buse'yi koydum. Buraya Can'ı koydum. Dikkat et. Gerçekten Asu bunların arasında mı? Evet. Ama hocam burada Y var. Hatalı değil mi? Yok. Sonuçta her türlü A, bak bunları devre dışı bırak. Hani baktığın zaman A her türlü B ve C'nin arasında mı? Evet. O yüzden burada dikkat etmen gereken şey şu. Yan yana illa böyle sana bunlar bitişik üçü birden olacak diye bir şey söylemiyor ki.
Arasında olacak. Yeter ki arasında olsun. Bak şu da bir örnek olur. Alırım X kişisini buraya. Bak böyle. B, A, C şeklinde. A, B ve C'nin arasında mı? Evet arasında, herhangi bir yerde. Yan yana olmak zorunda diye söylüyor mu? Hayır. İşte bu yüzden yapacağımız ne biliyor musunuz? Bu tarz sorularda A, B ve C'nin arasında bir yere girecek ya, bunları aynı insan gibi, aynı insan gibi olmasa tabii de aynı harf gibi düşün. A harfi, A harfi, A harfi diye düşün, tamam mı? Diğerleri de Ali ve Bartu zaten. Normalde A, A, X, Y'yi kaç farklı şekilde dizersin? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Bu ne demek peki hocam? Bunları kendi içinde yer değiştirme özgürlüğün yok demek. Yer değiştirme özgürlüğün yoksa, tekrarlıysa bu tekrarlı permütasyon statüsündedir. Aynı şekilde sana sıralama bırakmıyorsa, kendi diziyorsa o zaman yer değiştiremezsin. Yer değiştirmeleri de iptal etmek için ne yaptım bak? Bu işlemi yaptım. Dolayısıyla bu görüntü bana şunu söylüyor. Bunları kendi içinde dizemiyorsun. Ben otomatik diziyorum. Yalnız şuna dikkat edeceksin. B, C, A bu şekilde görünebilir. Ya da C, A, B bu şekilde görünebilir. Evet, C ve B kendi içinde en azından yer değiştirebildiği için 2 faktöriyel bunları kendi arasında yer değiştiririm. Ama hangi durum olursa olsun A her durumda bunların arasında olacak. Örnek veriyorum C, A, B, X, Y de olur. X, Y, C, A, B de olur. Ya da C, X, A, B, Y de olur. Yeter ki A her durumda C'den sonra B'den önce ya da B'den önce C'den sonra gelsin. Kısacası aralarına girsin. Bu da bize özgürlük hakkı vermediği için tekrarlı permütasyon soru tipidir. Bu sayede o zaman 120 bölü 6 20, 2 ile çarparsam 40, bunların farkını soruyordu. 60 eksi 40'tan 20 oldu, A şıkkı oldu. Kalite kelimesinin harflerini yer değiştireceğiz. Sesli harfler alfabe sırasına göre yer alacak. Bak bu soru da 6. soru gibi. Direkt mevzumuz şu. Sesli harfleri kendi içinde yer değiştirebiliyor muyum? Hayır. O zaman yapacağımız şey şu. Burada tekrar permütasyon gibi yer değiştirmeleri iptal etmek. Yer değiştirmeleri iptal etmek de şudur. Kaç harf var böyle sesli harf? 3 tane mi? O zaman 3 faktöriyele böleceksin. İşte 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Çünkü ben ne yapıyorum biliyor musun? Hepsini bir nevi X, X, X harfi gibi düşünüyorum. Diğerleri de K, L, T. K, L, T 3 tane X nasıl yer değiştirir? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Ne yapmış oluyorum biliyor musun? K, X, L, T, X, X olsun. Böyle olunca ne diyorum? Bak buranın bu X'lerin yerini tespit ettim. Harflerin yerini tespit ettim. Ama durumumuz ne? Buraya mecburen A gelir. Buraya mecburen I gelir. Buraya da mecburen I gelir. İşte olay bu.
Sadece sesli harflerin yerini belirle, otomatik diziyorum. Bir makine gibi davranıyorum. Başka bir şekilde göstereyim bak. Diyelim X, X, K, T, L, yine X. Mecburen buraya ne gelecek? A. Mecburen buraya ne gelecek? E. Mecburen buraya ne gelecek? I. Dolayısıyla ben bunların yerlerini önceden rezerve ediyorum. Sonra mecburen yerlerini rezerve ettikten sonra bu 3 kişi nereye oturacağı belli bir nevi. 3 kişi gibi düşün bunları. Sadece kendi aralarında yer değiştirme hakları olmadığı için otomatik olarak büyükten küçüğe, küçükten büyüğe diziyorum. Olay budur. Yine tekrar permütasyondur. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel de 120 gelir, D şıkkı olur. Tek sayıları kendi içinde, çift sayıları kendi içinde dizeceğiz. Ve küçükten büyüğe. O zaman bak 1, 3, 5, 2, 4, 6. Ne yapacağım? Bu 1, 3, 5'e x, x, x muamelesi, 2, 4, 6 ya da y, y, y muamelesi yapacağım. Bir nevi şöyle düşün. 3 arkadaş grubu var, tamam mı? Bu 3 arkadaş grubu dan bir tanesi biletleri alıyor. Diyor ki ben sizin biletlerinizi alacağım. Örnek veriyorum, böyle, böyle, böyle aldı. Ama şeyi konuşmuyorlar. Ya ben bunu burada otururum, ben burada otururum değil. Boşluklar da var, hani illa bunlar yan yana denk gelmek zorunda değil. Aldı böyle sinemada koltukları. Önce biletleri aldı. Biletlerin üstünde şu yazıyor mu? Ali buraya, Mahmut buraya, Ayşe buraya. Hayır. Sen 3 kişilik yer aldın. Artık diyorsun ki arkadaşlar ben en başa otururum, sen ortada, sen de ortada. O zaman yer değiştirme hakkı tanımıyorsun. Yani bir nevi ne yapıyorum ben? Seçimime koltuklar yapıyorum ama sonra bunları mecburen otomatik diziyorum. Kendi aramızda yer değiştirmeyelim dendiği için. Dolayısıyla aynı mantık bu sayılarda da var. Burada 6 farklı koltuğa bunları oturtacakmışsın gibi düşün. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel 3 faktöriyel. Çünkü yaptığım iş şu aslında. X, X, Y, Y, X, Y gibi düşün. Kesinlikle bunları sadece statülerine göre dizdim. Yani tek çift diye dizdim. Yalnız tekler kendi içinde küçükten büyüğe, çiftler de kendi içinde küçükten büyüğe. Bak böyle yer değiştiremeden yerleşmiş oldu. Örnek vereyim mesela X, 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 Y, Y, Y. Mecburen 1, 3, 5, 2, 4, 6. Kendi aralarında yer değiştirme hakkı var mı? Yok. Sadece tek ve çiftler kendi arasında yer değiştiriyor. Ama tekler kendi içinde ve çiftler kendi içinde yer değiştiremediği için tekrarlı permütasyon statüsündedir. 120 bölü 30, 720 bölü 36'dan 20 gelir, E şıkkı olur. Bir soru tipi 4 kız 3 erkek öğrenci yan yana sıralandığında herhangi iki erkeğin yan yana gelmediği durum. Yani kızları bir nevi duvar gibi yapacağız. Bak şimdi kızları alacağım böyle, tamam mı? Önce yerleştireceğim 4 faktöriyel diye. Sonra boşluklar doğdu. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu 5 tane kutunun içine erkekleri dilediğim gibi yerleştiririm.
3 erkekten birini 5 koltuktan birine yerleştir. Bunları koltuk gibi düşünürsem misal buraya. Kalan 4 koltuktan birine ikinci erkeği yerleştir mesela buraya. Kalan 3 koltuktan birini buraya yerleştir. Kalan 3 koltuktan birine de son çocuğu yerleştir. İşte olay bu. Dolayısıyla ne yaptım? Kızları duvar gibi yapınca erkeklerin yan yana kalma ihtimali gerçekleşmemiş oldu. Buradan da bu yüzden 24, burası 24 çarpı 20 ne yapıyor? 480. 3 ile çarparsam 1440. Evet, 1440 oluyormuş. Doğru cevabımız C şıkkı. 4 farklı bilim kurgu var. 4 farklı klasik roman var. Aynı tür herhangi iki roman yan yana olmayacak. O zaman bak bu şöyle. Bilim kurgulara B diyeyim, klasiklere de B. B, K, B, K, B, K, B, K. Gördüğün gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kitap. Ya da K, B, K, B, K, B, K, B. Başka ihtimal olmadı bak. Gördüğün gibi sadece B, K, B, K, B, K diye yerleştirirsem ya da K, B, K, B, K, B diye yerleştirirsem oluyor. Dolayısıyla buradan o yüzden B'leri kendi içinde yer değiştiririm 4 faktöriyel. K'ları kendi içinde yer değiştiririm 4 faktöriyel. Bir de önce B ile ya da önce K'la başlayabilirim. 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 olmuş oldu. Doğru cevabımız D şıkkı oldu. 0, 2, 4, 6, 9 rakamları farklı sayıları kaç tanesinde yüzler basamağındaki rakam en büyük? O zaman bak adım adım gidelim. Dikkatli olalım. 1, 9 en büyük rakam olsun. Buraya yazdım bir durum. 9'u yazdım. 0'ı başa yazamam. 3 tane sayıdan birini 4, birler, binler basamağına yazdım. Örnek veriyorum 4 ve 9'u kullandık. Kaldı elimizde 3 sayı. Sonra kaldı elimizde 2 sayı. Toplam 18 tane durum var. 9'u yüzler basamağına yazarsam. Sonra geliyorum 6'ya. 6'yı yüzler basamağına yazarsam bir durum buraya. Artık bu sayıda 9'u kullanabilir miyim? Hayır. Çünkü en büyük rakam yüzler basamağında ne demek? Diğerlerindeki rakamlar kesinlikle daha küçük olacak demek. O zaman 9 iptal, komple kullanamazsın. 6'yı kullandım. 0'ı başa yazamam, buraya 2 sayı oldu. Örnek veriyorum 2'yi yaptım. Bak elimde 2 sayı kaldı. Buradan da 4 tane sayı elde ettim. 4'ü yüzler basamağına yazarsam. Şöyle yapalım bak. Böyle yaptım. Yüzler basamağına 4'ü yazdım. Şimdi zaten 6'yı kullanamam. En büyük rakam 4 olması için. 9'u kullanamam. Elimde 3 rakam kaldı. 3 rakamla 4 basamaklı sayı oluşturabilir miyim? Hayır. Zaten burada topu topu 2 tane durum varmış. 18 artı 4'ten 22 tane sayı elde ettik. Dikkatli olmamız gereken böyle bir soruydu. E şıkkı oldu.
Ön sırada 2 koltuk demiş, arka sırada 3 tane koltuk demiş. Şimdi bakalım Esra ve Ebru yan yana olacak. O zaman bak 1 böyle oturabilirler. 2 bu koltukta oturabilirler. 3 bu koltukta. O zaman bir kere 3 ile bir çarpacağız. Bu durumu gözetmemiz lazım. Sonrasında neye dikkat edeceğim? Daha sonrasında bunları örnek veriyorum. Buraya oturttum. Artık kalan 3 yere diğerleriyle ilgili bir problem var mı? Hayır, yok. Bir de bunları kendi içinde aman yer değiştirmeyi unutma. Çünkü hani Ebru, Esra ya da Esra, Ebru olabilir. Diğer insanlara da A, B, C diyelim. Bak rastgele 3 faktöriyel. Bunlar 3 çiftli koltuktan, çiftli koltuk demeyeyim de hani yan yana oturabileceği 3 durum vardı. O yüzden 3 kendi içinde de yer değiştirdi. Bu sayede bak doğru cevap 36 oldu. D şıkkı.